Erdoğan Türkiye'nin dış politikasına çok zarar verdi. Çünkü Türkiye'yi otoriterleştirdi. Ve muhatapları bunu da biliyorlar. Yani şöyle bir tablo var ortada. Pazarlığı Erdoğan'la yaparsınız. Kurumlar çok zayıflamıştır. Yani itiraz az gelir. Yani oturup Erdoğan'la bir pazarlık yaptığınızda, bir uzlaşıya vardığınızda şunu bilirler. Erdoğan bunu içeriye ite kaka, baskı yaparak, kurumları atlayarak, meclis haber, meclisi bilgilendirmeyerek, Dışişleri, Merkez Bankası vesaire hangisi ise bunlarla uğraşmayarak halleder Erdoğan. İçerisiyle ilgilenmiyorlar. Dolayısıyla bu büyük bir avantaj sağladı. Bu aslında Türkiye'nin zayıflığı. Erdoğan'ı güçlendiren şey Türkiye'yi zayıfla, zayıflattı. Bizim bunları deşifre etmemiz gerekiyor. Bizim bunlar üzerine düşünmemiz ve bunlar üzerine daha fazla konuşmamız da gerekiyor aslına bakarsanız. Demokrasi dış politikada güçtür. Erdoğan bu gücümüzü elimizden aldı demokrasiyi zayıflatarak Türkiye'de. Yoksa hesap verme en en ciddi noktalardan biridir. Ve Erdoğan dış politikada hesap vermiyor. Doğru dürüst meclisi bilgilendirmiyor, kurumları bilgilendirmiyor, kurumları atlıyor. Kişiselleştirilen dış politikanın en büyük sorunlarından, yarattığı sorunlardan bir tanesi budur zaten. Batı ülkeleri de bu özelliğini anladılar, çözdüler. Bölge ülkeleri de bunu biliyorlar. Erdoğan'la pazarlık yaparsınız, gerisi rahattır, kafanız rahat olur. Ta ki Erdoğan koşulları değiştirinceye kadar. O yüzden de dikkat ederseniz biz yıllardır, yani bir sürü gözlemci, siyasetçi, gazeteci, akademisyen Erdoğan'ın dış politikasını tanımlarken hep savruluyor dediler. Çok savruluyoruz dış politikada. <clears throat> Bakın, bir akademik geçmişi olan biri olarak şunu söyleyeyim. Türkiye ölçeğinde, Türkiye büyüklüğündeki ülkeler dış politikada bu kadar savrulamazlar. Bir dış politikaları olursa. Dikkat edin, Mısır savruluyor mu? İran savruluyor mu dış politikada? Brezilya savruluyor mu? Yani bir gün söylediğini o ülkenin lideri, aynı hükümet iki üç ay sonra tersini söylüyor mu? Tersini yapıyor mu? Yoktur örneği. Dış politikada bu kadar savrulmanın bir tane nedeni vardır. O da dış politikanın <clears throat> şahsi olmasıdır. Erdoğan için yapılıyor olmasıdır. Yoksa devletin dış politikası kendini bu kadar reddederek, kendini bu kadar yanlışlayarak devam edemez zaten. Şimdi burada <clears throat> C H P'nin duruşuna gelirsek, Erdoğan bu kadar savrulurken bir sürü noktaya do- dokunur, bir sürü siyasi çizgiye denk düşer. Şimdi C H P'nin dış politika anlayışı Bir Erdoğan'a endeksli değildir ve olmamalıdır. Çünkü sizin durduğunuz bir yer vardır. C H P bundan sonra bir yerde sağlam duracaktır. Erdoğan bazen savrulurken o çizgiye gelebilir. Bu Erdoğan'ın siyasi tercihlerine destek olarak da görülemez. Erdoğan bugün bu çizgiye gelir, sonra tekrar ayrılır. Mitsotakis'e sen benim için öldün der. Sonra Atina bildirisini yayınlar. Altı ay sonra Erdoğan kavga da edebilir. Ne yapacağız? Erdoğan'ın peşinde mi koşacağız? Erdoğan Netanyahu katil der. Altı ay sonra seneye görüşebilir. O yüzden de dış politikayı, herhangi bir siyaseti, iç politikayı da Erdoğan endeksleyerek devam ettirmenin imkanı yoktur. Bu kadar oynak bir dış politika olmaz. Bu kadar şahsileşmiş bir dış politikanın arkasında zaten durulamaz. Dolayısıyla da Erdoğan'ın izlediği hiçbir politika samimi ve sahici değildir. O anki koşullar er, gereğince Erdoğan ona ihtiyaç duymuştur. İhtiyaç temelli bir dış politikadır bu. O anki kurduğu ittifaklar onu gerektirdiği için öyle yapmıştır Erdoğan. Yoksa dış politikanın herhangi bir çizgisi, vizyonu, kavramı da yoktur. Tek söyleyebildiği şey işte efendim üç yüz altmış derece, üç yüz altmış derece olmayan dış politika yok zaten. Ne yapacaksınız? Bu komşuyla ilgilenmeyecek misiniz? Ermenistan'la, Azerbaycan'la ilgilenmeyecek misiniz? Yunanistan'la ilgilenmeyecek misiniz? Suriye'yle ilgilenmeyecek misiniz? Ukrayna'yla ilgilenmeyecek misiniz? Tabii ki üç yüz altmış derece. Ne yapacaksınız? Yani elli derece dış politika olur mu zaten? Efendim dışişleri sayfasına bakıyorsunuz. E, insani dış politika. İnsani dış politika dediğiniz şey sığınmacılar üzerinden dış politika uygulamak oldu. İnsanlıktan anladığınız herhalde buydu. Dolayısıyla dış politikada Erdoğan'ın peşine takılmak diye bir şey yok. C H P'nin durduğu yer var ve bu bir tür saray, hatta kişisel dış politika Türkiye'nin çıkarına değil, Türkiye'ye hiçbir fayda sağlamadı şimdiye kadar. Ee, şimdi dış politika demişken tabii çok Erdoğan vurgusu yaptık ama bir de Dışişleri Bakanı var. Hakan Fidan. Biraz düşük profilli bir Dışişleri Bakanı oldu. En büyük e, sınaması tabii ki Gazze krizi. Bir eylem grubu kuruldu. İslam İşbirliği Teşkilatı çerçevesinde ve Arap Birliği'nin çerçevesinde. Hiçbir sonucu yok. Sayın Hakan Fidan demiş ki, Blinken ile, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken ile açık konuştum. Ateşkes istedim diyor. Ben de istedim. Değil mi? Gölge bakan olarak ateşkes istedim. Aramızda çok bir fark kalmadı. Yani koskoca Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Blinken'a ateşkes istedim demiş. Somut hiçbir şey yok. Yani Erdoğan iktidarının ve Hakan Fidan'ın yaptığı temaslar bir sürü ülke Os- Oslo'ya gidiyor. Ülke ülke dolaşıyor. Hiçbir, hiçbir sonuç alınamadı. Bir gram faydası olmadı.
Bu kadar etkisiz bir dış politika ben hiç görmedim. Öyle ki tutmuş biz garantör olacağız dedi. İnanamadım. Yani çatışma sürüyor. İsrail her gün bombalıyor. Yaptığı hiçbir anlamlı, somut, katkı sağlayan bir dış politika hamlesi yok. Biz garantör olacağız diyor. Hiçbir altyapısı hazırlanmamış, hiç kimseyle konuşulmamış. Bir tane ülke cevap vermedi neredeyse. Bu kadar havada kalan, bu kadar boşta kalan bir öneri, bu kadar ciddi bir öneri. Yani seni kim, Erdoğan'ı şöyle söyleyeyim, hangi Türk, dünyanın hangi coğrafyasında, hangi ülke, hangi toplum Erdoğan kadar bir söylediğini ertesi gün reddeden, kendini reddeden, siyaseten, ideolojik olarak, stratejik olarak reddeden bir lideri garantör olarak görsün. Erdoğan'ın yönettiği bir Türkiye'yi kim garantör olarak görmek ister ki? O yüzden bu Türkiye, yani Filistin'e garantör olsun sözü yani son yıllarda yapılmış en büyük diplomatik gaftır. Erdoğan Türkiye'nin gücünü kullanıyor demiştim. Bütün Erdoğan dış politikası Türkiye'ye faydasız bir dış politika oldu. Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye buna layık değil. Türkiye bundan daha fazlası, Türkiye bundan çok daha iyisini yapabilecek konumda bir ülke, güçte ve kapasitede bir ülke. Bu kapasite harcanıyor maalesef. C H P dış politikada bundan sonra daha da etkili olacak. Şimdiye kadar hep eleştiriyle yetindik. Bundan sonra daha aktif, daha görünür, daha ön alıcı bir dış politika anlayışına sahip olacak C H P. Ben yıllardır uluslararası toplantılarda, görüşmelerde hep şunu duydum. Peki C H P bu konuda ne diyor? Peki C H P neyi farklı yapacaktı ki? Yani yabancılar bize hep bunu söyledi. Yani siz iktidar olsaydınız orada ne olacaktı? Biz sizin bu konudaki politikanızı hiç bilmiyoruz. Hep bunları duyduk. E burayı hep A K P'ye bıraktınız. E buraya hep A K P'liler geliyor. Hep onlar konuşuyor. Hep onlar anlatıyor. Hep bunları söylediler bize. Yani bana değil, bir süre bunları hep konuşuyoruz biz meslektaşlarımızla, gazetecilerle de, akademisyenlerle de. Öyle olmayacak. Yani A K P'nin olduğu her yerde C H P olacak. C H P'nin ne yapacağını, neyi farklı yapacağını iyi bilecekler, iyi öğrenecekler. Dış politika Erdoğan'ın öyle çok rahatça top koşturduğu, burası benim alanım, burayı ancak ben dizayn ederim, ben kontrol ederim, benim izin verdiğim kadar burada olursunuz dediği bir alan olmaktan çıkacak.
Türkiye'nin, Erdoğan bu hissi yaratıyor hep gittiği yerlerde. Türkiye'nin Erdoğan'dan ibaret olmadığını gösterecek. Bakın son bir buçuk ayda Genel Başkanımız da bu konuda çok aktif bir tutum aldı. Son bir buçuk ayda ilk kez bir C H P Genel Başkanı görevdeki bir Alman Başbakanı ile görüştü. İlk kez bir C H P Genel Başkanı bir başka ülkedeki Sosyal Demokrat Parti'nin kongresinde kendi dilinde konuştu. Göreve geldikten bu yana iki Cumhurbaşkanı, dört Başbakan, dört Sosyal Demokrat Parti lideri, bir eski Cumhurbaşkanı, bir eski Başbakan, bir Meclis Başkanı ile görüşme yaptı. Bu çok hızlı bir girişti dış politikaya. Yerel seçimlerden sonra bu tempo aynen devam edecek. C H P dış politikada daha fazla var olacak. Kendini daha fazla gösterecek. Dış politikada alternatif olduğunu gösterecek. Erdoğan'ın dış politika benden sorulur, muhalefet ben muhalefet dış politikadan anlamaz iddiasını çürütecek. Hepinize çok teşekkürler.